Arkadaşlar ben Emre, Stardew Valley'in 28. bölümünde sizlerleyim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son bölümde gördüğünüz koskocaman tarlayı yapmıştık. Bu bölümdeki hedefim tarlayı büyütmek. Taze kayısı için yanıp tutuşuyorum. Hiçbir yerde satılmıyor. O yüzden sana yazayım dedim. Bunun için sana iyi ödeme yapabilirim. Emily, taze kayısı. Tamam, taze kayısımız olmuş olması gerekiyordu. Olması lazımdı. Bu bölümde dediğim gibi amacım çiftliğimi büyütmek. Biraz daha sınırlarını genişletmek istiyorum. Ekebildiğim kadar malzeme ekmek istiyorum. Bunu da şuna takalım. Yine doğum günlerini takip ederim. Gibi gibi vesaire şeyler. Asıl gerçek tarlacılık 13. günden sonra başlayacak benim için. Şimdi bu ne istiyordu? Kayısı. Al. Kayısı hazır. Şimdi buna kayısısını götürürüz. Ben bir hayvanlarımla ilgileneyim. Rutin olan şeylerimi yapayım. Şu olan havuçları falan halledeyim. Daha sonra da doğum günü var mı diye bakarım. Muhtemelen bugün yok da. Ama yine bir bakarım. Varsa doğum günü kutlarız. Hediyesini veririz. Hallederiz. Bunları ben hemen halledeyim. Emily'ye şu kayısısını getirdim. Bu Haley'miş. Halley. Halley mi? Halley mi? Bence Halley. Al kayısı. Getirir misin? Teşekkürler. Çok lezzetli görünüyor. Rica ederim. Kendi giysilerimi yapmaktan hoşlanırım ama deri bulmak kolay değil. Şehir ise oldukça uzakta. Çok cırtlak bir sesim var be. Neyse. Ne kadar ödedi acaba? Oo, 600. Çok iyi. Şimdi aklımda şey var. Robin'de şey vardı. Bu normal sandığın iki katı büyüklüğünde şey satıyordu. Sandık satıyor değil de tarifini satıyordu. Onu almak istiyorum. Sandıklarımız da bayağı bir doldu. Hem yer açmış oluruz. İyi olur yani kısacası. Gidip onu açalım hemen. Bakalım ne istiyor. Hoş buldum. Büyük sandık tarif. 120 odun 2 bakır. 120 odun 2 bakır. Tamam, hallederiz. Başka bir şey var mı?
Ya da bir şey yok. 120 odun, 2 de bakır külçeni mesela getireyim hemen. Getirdim 120 odunlu 2 bakırını. Ver bana o geliştirmeyi. Evet, şimdi tarifi açılmış olması lazım. Bakalım. Evet, büyük. Bu da 120 odun 2 bakır istiyor ya. Neyse bak, kasarız ya, sıkıntı yok. Zaten odun kimse görmesin. Şöyle yani etraftan da odun kasılır biliniyor. Bayağı odun kastım. Evde 500 mü 600 tane mi ne odun var yani. Sıkıntı yok. Kasılır hepsi. Bunu kesebiliyoruz mu? Kesilmez. Neyse ben şöyle etraftan odun toplayayım. Oha. Niye tarifi açıldı sadece? Malzemelerimi bana geri vermiş. Benim işime gelir vallahi. Evet, 6. günün de sonuna geldik. 3975 hayvanlardan işte peynirdir, mayonezdir. Bir kuvars satayım dedim fiyatını öğrenmek için. 25'miş, çok azmış. Hiç değmez satmaya. 4000 gold kazanmışız. Ve verdiğimizi geri aldık o zaman ya. Öyle mi? Evet. Verdiğimizi geri aldık. Gayet güzel. Şu manzaraya bakın be. Ne güzel ya. İşte hayat böyle bir şey. Biz çalışmıyoruz. Çalışmak zorunda değiliz. Çalışmak zorunda olmamak ne kadar güzel. Sat şunları. Ben yine aynı rutin şeyleri devam ettireceğim. Bugün de başkanın doğum günü Louis'in. Louis. Buraya da şöyle 5 tane yükseltmeyi yaptım. Gerekli olan yerlere yaptım sadece. Gördüğünüz gibi bayağı bir açıldı. Çok iyi oldu bu. Sandıkları da şuraya salla. Bence gayet güzel oldu. Şurayı da boş bırakmayalım. 13. güne kadar dediğim gibi biraz daha büyütmek istiyorum. Bizim altınımız falan yok. Demir eritelim. Demir eritelim. 3 tane de kuvars eritelim. Tamam, ben yine aynı rutin şeyleri yapacağım. Daha sonra madene ineceğim. Sinematik girdi Georgia mağara havucu getirince. Bu güzel kokunun ne olduğunu merak ediyor musun? Ne güzel dedin. Ünlü kurabiyelerimden pişiriyorum. Bize de bir tane versene ya, madene gidiyoruz. Alsana, neden bir tanesini denemiyorsun?
Evet, ne düşünüyorsun? Hokey diski için. Hayır, çok lezzetli. Yaşlı kadın. Öyle denmez ki. Sanırım artık aramız sana gizli tarifimi verecek kadar iyi. Oha, kurabiyeyi öğrendik. Güzel. George. Her zamanki gibi aynı yerinde. Al. Teşekkürler. Tam madene gidiyordum. Bu Louis'in doğum günü olduğunu hatırladım. Çok düşüncelisin. Bu güzel bir hediye. Hı. 4 kişiyle 5 kalp düzeyine sahip ol. 5 5 5 5, evet, hepsi 5. Güzel. Evet, geldik 110. seviyeye, bakalım ne verecek. Uzay çizmeleri verdi. Bir de ben cin ayakkabıları diye bir şey buldum. Bir savunma, 6 dokunulmazlık. 4 savunma, 4 dokunulmazlık. Kesinlikle bu daha iyi. Evet, kesinlikle bu daha iyi. Oha, daha da gidiyor lan. Daha kaç seviye var be? Neyse. Bir yere kadar bakalım. Toplayıcılığımız da seviye 8 oldu. Artı bir balta uzmanlığı, artı bir böğürtlen hasadı. Hasadı. Sadır aparatı, aç burger. Artık çiftliğe istediğimiz zaman ışınlanabiliriz. Seviye 7 savaşma da oldu. Artı 5 sağlık. Yoba'nın yüzü, dikenli yüzük. Ne işe yarıyor acaba? Yine güzel para aldık. Havuç çok pahalı değilmiş ya. Reçelden 1200 görüyorsunuz. Keçi peyniri gerçekten çok güzel. Çok güzel para ediyor. Geçtik 8. güne. Bugün doğum günü vesaire yoktu yanlış hatırlamıyorsam. Evet, bayağı bir şey büyümüş. Bunları hasat ediyorum. Oo, sarımsaklar da büyümüş. Başka büyüyen bir şey var mı? Şunlar büyümüş de onlara erişimim yok maalesef. Ya da yok. Patatesleri satmayacağım. Sarımsakları da satmayayım. Ben bir ayrıştırma yapayım. Neye ihtiyacım olup... Allah, şunu kapatalım mı? Gelmesinler buraya. Ayrıştırma yapayım, ona göre satacaklarımı ayırırım. Buraya tohum almaya geldim. Ne tohumu alalım? Hemen hızlı büyüyecek bir şeyler istiyorum.
Mavi ruh. Sarımsak ekebiliriz ya. Sarımsak 4 günde büyüyor. Sarımsak alalım. Böyle bir 40 tane alsak yeter herhalde boş yerlere. Hemen ekelim boş yerlere. Bakalım hayvan almaya da param yeterse birkaç tane hayvan almak istiyorum. Hayvanları çoğaltmak istiyorum. Şu hasadı bir yapalım. Büyük ihtimal bayağı paramız olacak. Ama hasadı yapmamız lazım. Hem çiftliği düzenleyeceğiz hem de hasat yapacağız. Bayağı bir paramız olacak. Madencilikte de 8. seviye olmuşuz. Bugün de 1540 TL gol kazandık. Geçtik 9. güne. Bu arada şunları satmadım. Hepsi burada duruyor. Hiç dokunmadım. Olduğu gibi duruyor. Ben yine aynı rutin şeylerime devam <laughs> ediyorum. Hayvanları ayarlıyorum vesaire vesaire. O kadar iyi bir komşusun ki işini kolaylaştırmak için biraz zaman gönderebileceğimi düşündüm. Böyle devam et. Hiç gerek yoktu ama teşekkür ederim. Düşünüp göndermiş bize zaman. Çok teşekkürler. Şimdi bir yorum gelmişti. Yanlış hatırlamıyorsam. Biz iki tane otomatik toplayıcı almıştık. Biri ahır için, biri de kümes için. Ahıra koyduğumda çalışmamıştı. Şimdi tekrar deneyeyim. Nerede o otomatik toplayıcı? Şimdi onu bulmak var. Bu kadar kalabalığın arasında. Kim bilir nereye koydum. Heh. Evet. Tamam, otomatik toplayıcıyı bulduk. Koyalım bakalım yarın toplayacak mı? Şimdi o hayvanların sütünü sağmak için kova lazım. Kovayı nasıl ayarlayacak acaba? Neyse kendi ayarlar o. Herhalde. Koyduk buraya. Kendi ayarlasın. Bugün de yine muhtemelen madenden devam ederim. Biraz malzeme toplamak istiyorum. Bugün de şansımız iyiymiş. Ruhlar bayağı mutluymuş. Çok mutluymuş. O yüzden jeot işleyeceğim. Hadi yeni şeyler var ya. Bu ne mesela? Yıldırım yumurtasını ben ne yapacağım? Çok affedersiniz hani bir taraflarıma mı <laughs> sokacağım?
Allah Allah, hiçbir şey vermedi ya lan. Aa, bu yeni bir şey işte. İridium cevheri. Ha, iridium. Ben de bağışta bulunacak bir şey sandım. Bunu müzeye bağışta bulunalım. Belki bize ödül verir. Bu müze de benim sayemde kültürleniyor. Vermedi tabii ki. Yeni kitaplar bulmuştum. Bunları okuyalım. Kitap bulmuşum. Kitaplar değil. Elmas sıklığı üzerine yapılan çalışma. Yıllarca madende sürdürdüğüm araştırmalardan sonra elmas sıklığı üzerine bir şeyler öğrendiğime inanıyorum. Araştırmam yalnızca madene dağılmış olan taşları, kazma ile kırılan taşları içeriyordu. Diğer kaynaklardaki mineral miktarı ve verimliliğini öğrenmek daha fazla araştırma yapmayı gerektiriyordu. Elmaslar madenin 50. seviyesinden sonra oluşuyormuş gibi duruyor. 50. seviyedeki 500 taştan sadece bir tanesi elmas bakımından zengin durumda. Hesaplamalarıma göre 50. seviyeden sonra elmas oluşum sıklığı seviye başına 0,000016 artıyor. Elmas epey nadir bulunan bir taş. Oha. İşte ben gidiyorum. Madene gireceğim. Kendine iyi bak. Bu davul çalınıyor mu? Yok. Evet. Aa! Madenin sonuna geldik. Bitti lan. Ne bu? Yeni günlük girdisi. Kafatası anahtarı buldun. Ne işe yaradığını bilmiyorsun ama önemliymiş gibi görünüyor. Cüzdana eklendi. Ben bunu biliyorum. Ne? Şimdi bir kafatası mağarası adında bir yer var. Sebastian çıktı mı? Soktum Sebastian'ı. Şeyi var, görevi var. Bugün de son gün. Çıkmıyor odasından asosyal. Hediyesini vereceğim, çıkmıyor adam. Kafatası mağarası çöldeymiş. Ve bizim şu görevle bağlantılı bu. Birisinin kafatası mağarası. Aynen bak yazıyor zaten. Kafatası mağarasının 100. seviyesinde bekliyor. Kafatası mağarasının 100. seviyesine gitmemiz lazım. Ama orada böyle şey yokmuş. Hani işte katman katman asansör yokmuş. Ya çık be oğlum be. Açamıyorum da kapısını. Veremeyeceğiz herhalde, yapacak bir şey yok.
Yani demem o ki zormuş. Biraz daha güçlenip gideceğim. Veya bir sonraki bölümlerde sırf denemek için gidebilirim. Sadece denemek için ama. Yani 100. seviyeye kadar hızlı hızlı nasıl ineceğimi bilmiyorum. Böyle 5, 10, 15, 20, 25 diye gidiyorsa biraz zor olur o. Neyse, bizim neyimiz eksik şimdi? Altın var. Ben bir demir toplamak istiyorum. Demir toplamak için de seviyeye bakacağım. Ona göre ineceğim. Diğer güne geçtik. Şimdi ben tavukları falan hallettim. Baktım onlara. Şu sütü merak ediyorum. Kendini toplamış mı acaba? İşte bu be. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben bunu geçen koymuştum, toplamamıştı ama o yüzden herhalde çalışmıyor dedim. Çok teşekkür ederim Bay Darlan'a. Bu arada ben 53 konusunu sormuştum ona. Ondan sonra kaldırmış hani, kusura bakma eğer yanlış bir şey dediysem, ben sadece merakımdan sormuştum. Kusura bakma gerçekten. Yani eğer benim yüzümden şey olduysa. Şimdi George'un hediyesi adında bir görev aldım. Pırasa istiyor 12 tane. Pırasa ne ki şimdi burada? Yeşil soğan. Pırasa. Bize 8 tane. Aa, şeyde çıkıyor bu. 8 burada. 2 de burada 10. Başka yok mu? Başka yok. 2 tane daha toplamamız lazım. Toplarız. Sıkıntı yok. Şimdi şuradaki düzeni bir tekrar yapmak istiyorum. Burayla uğraşacağım. Sen gel şöyle. Siz de gelin. Şuraları ben bir ayarlayayım hemen. Bugün Vincent'ın doğum günüymüş. Vincent. Vincent. Al bakalım çocuk. Vay canına. Bu tam aradığım şey diyor. Bir de bizim ödül biletimiz var. Bakalım ne verecek bize ödül bileti. Oo, iki tane şey sonra inek verecek. Bu ne? Savaşma deneyimi. Yani birkaç şey öğrendin diyor da ne öğrendik mesela? Hani bu experience mi veriyor bize? Savaşçılık. Aa, bizim daha savaşçılığımız 7. Bu ne?
Ha, biz yengeç çömleklerine şey yapmışız. Yem olmadan iş. Ananı yem koymadan <laughs> tutma şeyi vermişiz. Ben de diyorum nasıl yemsiz çalışıyor bu? Çok iyi. Şimdi son 3-4 gün kaldı artık yeni düzene geçmemize. Hay Allah kahretsin, kapalıymış bu da. Bir dahaki bölümde artık şey yaparız. Genişletiriz çiftliğimizi aşağı doğru. Yeni bir düzene geçelim. Yani yeni düzen dediğim işte aşağı doğru büyüyecek çiftlik. Şundan bir 5-10 tane daha yapacağım. Bu kaliteli fiskiyeden. Bu kadar yeni düzen dediğim bu. Daha ileri doğru çiftliğin yerini değiştiririm muhtemelen. Çünkü şuraya denk geldi bizim çiftlik. Şurası bomboş bir alan. Buraya böyle büyük simetrik bir yer yapmayı düşünüyorum yaz şeyinde. Şimdi bozmayalım hiç. Madene gideyim. Bugün de madende kapatayım. Yarın da zaten videoyu bitiririz. Yarın olunca videoyu bitiririz yani. Bugün de son gün olsun videoda. 10. günde bu şekilde kapattık. Ne güzel para. Yani pasif gelir. Gayet güzel. Hiçbir şey yapmadan para kazanıyoruz. Hayvanlarımız sağ olsun. Bakalım şöyle güzel bahçemize. Bunlar ne, pırasa mı? Ha, yok, sarımsak, tamam. Bu ne? Yeah, yeşil fasulyeler de çıkmış, tamam. Bir dahaki bölümde bunun hasatlarını da yaparız. Mektubu merak ediyorum ama bakmayacağım. Bir dahaki bölümde. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere tekrardan. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.